Arkadaşım. Bir kere geldiğin yer yanlış.
Bir kere. Ama işte annem yapacak bir şey yok yani.
Hayır, öyle değil arkadaşım. Senin çıktığın yerde güvenlik yok mu orada?
İşte ona doktor diyoruz. O da gel gel yaptığı için kadın yapacak.
Murat şunun sesini aç, duymuyorum ben.
Murat, annen, annemin sesini açın.
Hayır.
Benim.
Bu olayın sesini aç.
Bu olayın sesini açın. Ve National Geographic'te seyredelim.
Arkadaşım.
Benim.
Diyorum ki ben ne...
E de. Ben dil, dil altına ihtiyacım var.
Arkadaşım benim ne günahım var? Ben de diğer sunucular gibi Beşiktaş'ın bülbülü, gönlümüzün bilmem nesi falan diye seni niye anons edemiyorum?
Yapamıyorsunuz herhalde, ondan olabilir. Çünkü çok basit bir şey.
Çünkü sen öyle bir şey değilsin. Bak ben diyorum ki Beşiktaş'ın gülü geldi diyorum. Ne oluyor?
Evet. Bilmiyorum, onu bilmiyorum. Zerre haber.
Sen sıkışmış çocuk gibi duruyorsun karşımda.
Evet. Çıkayım mı ben?
Hayır. Bir şey yapmamız gerek.
Ha, yeme. Beraber mi? O zaman seyirciyi çıkaracağım çünkü.
Hayır hayır. Çağır çocuğu, gel piyanoya otur de.
Gel yavrum piyano otur, acil ekip burada.
Düzgün çağır.
Mi, müzisyen mi?
E kim olacak başka, çocuk mu var?
Değil mi? Değil mi? Onu, onu şey yapıyorum. Huzurunuzda minik.
Hanginizin saçı daha hızlı dökülüyor? Ben aldım.
Tahmin ettim.
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarihte ilk.
Arkadaşlar. Evet, at mikrofonu arkaya. Atma ulan, öyle atma.
İşte o biraz geç oldu onu. Neyse o durur orada. <clears throat>
Evet. Bakalım ne hazırladın?
Hiç zerre bir şey hazırlamadım. Genetiğimde yok.
Niye? Tamam, üç, iki, bir tıp. Buyurun.
Böyle bekleriz mal gibi de.
Hayır. Bana tıp, sana tıp değil.
Tabii size tıbben müdahale etmemiz lazım.
Arkadaşım üç, iki, bir tıpsın.
Tıpsın.
Ya pardon, biz tıpız.
Herkes otursun, Mahmut tıpsın.
Hayır. üç, iki, bir tıpız.
Tıpsın.
Sen evet.
Tıpız. <laughs> Böyle tıpız tıpız geleceksin bana. Hadi bakalım.
Lan her şeye bir şey bulma ya.
Ya inanılır gibi.
Bulma.
Ha, evet.
Git içeri.
İçeri komple mi?
Prodüksiyon.
Soyunayım mı?
Prodüksiyon. İçeri gönderiyorum. Bunu çeşitli şeylere sokup geri yollayın bana.
Mesela kavanoza sokun, efendim sürahiye sokun.
Hayır hayır. Sen bir git içeri.
Tamam.
Giderken arkada iki kişi göreceksin. Onları sahneye gönder.
İki tane öpüşen kameraman var, onlar mı?
Hayır. Lan kameramanlar niye öpüşsün?
Ha pardon, Hol Hollanda'daki çekim geldi aklıma.
Arkadaşım git arkaya.
Tamam.
Evet. Jez, asilsin. Londra'da yaşıyorsunuz. Sen lordsun. Sen de lord karısısın.
Evet.
Ve İngiltere'desin. Ama bir yerden de bir Türk şeyin var.
Kanım.
Kökenin var.
Tamam.
Kanın var. Tamam.
Tamam.
Onu belki sonra ileride kullanırız.
Tamam.
Ve İngiltere sokaklarında salak salak dolaşıyorsunuz.
Koskoca lord niye salak salak yürüyoruz?
Ablacığım niye soru soruyorsun?
Tamam hocam yapalım da mantıklı gelmedi ama tamam.
Evet. üç, iki, bir buyurun. Lord küçük bir şiirle başla.
Ee, Londra'nın sokakları sanki seni hatırlatıyor bana.
Sanki.
Sanki o kadar güzel, o kadar sofistike, o kadar elegant ki senin gibi.
Hanımefendi tam konuşurken adam araya gir birden. Ee başlarım senin Londra sokaklarına diye. Türk kanın geliyor. Sonra tekrar şey oluyorsun.
Ha.
Lord karısı.
Tamam.
üç, iki, bir buyurun.
Londra'nın sokakları elegant, sofistike.
Ee, başlarım senin Londra'na be. Kendine gel. Hadsiz.
Niye öyle dediniz milady'm?
Ay ne bileyim bir anda içimden geldi. <laughs>
Gelir, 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 durursunuz. Halka tatlı satan adamın önünde.
Ah.
Canın çeksin ablacığım, gör, bir iç geçir.
Of be.
Ha öyle değil.
Pardon.
Lady'sin şu anda.
Do. Do. Oh. Ay. Şerbetli halka.
Ablacığım tam olarak ne gördün?
Şerbetli halka.
Saçmalama.
Ama hocam çok ayıp. Ne görebilirim başka? Siz imada bulunuyorsunuz, ben onu görmedim.
Ben imada falan bulunmuyorum.
Ben onu görmedim.
Sana sordum ne gördün diye.
Ben onu görsem böyle yapmam.
Konuşma. Adamın koluna gir.
Girdim.
Abicim siz de görüyorsunuz halkayı. Kıza omuzdan dürtün. Bak halkaya, bak halkaya. Biliyorsunuz bunun ne pis boğaz olduğunu. Tamam. üç, iki, bir buyurun.
Ah milady'm, bakın.
Göz, hayır hayır. Kaş, göz ve omuzla. üç, iki, bir gör halkayı.
Oh. Ay.
Kestik. Hiçbir şey yapmayın siz. Evet. Şimdi seni annen arasın ablacığım. Arasın anne.
Beni mi?
Evet, annen arasın.
Evet. Bu dönemde nereden arıyor beni? Neremde konu?
Cepten arıyor.
Cepten arıyor.
Evet, ara annenle konuş.
Cepten arıyor.
Evet.
Alo.
Yavrum.
Anne?
Kuzenin geliyormuş İstanbul'dan.
Öyle mi?
Evet. Onu karşılaman lazım.
Ee?
Aynı zamanda da bana gelmen lazım.
Anneciğim ben şimdi e, müstakbel eşimle birlikte Londra sokaklarında...
Aa, o zaman eşin karşılasın. Kuzenin, evet, kuzenin havaalanına geliyor.
Eşim.
Beş dakika sonra iniyor.
Anne ben ama...
Ha, hadi görüşürüz.
Alo?
Kapattı. Evet hanımefendi, şimdi hemen git şeye söyle, Lord'una söyle. Lord'un ismi ne?
Mahmut?
Yok, Lord Ford.
Efendim?
Kim?
Lord Ford.
Efendim?
Lord Ford.
Lord Ford.
Evet. Lord Ford'a gitti ki çok telaşlısın. Benim acil anneme gitmem lazım. Senin de kuzenini karşılaman lazım. Kuzeninin adı da şey. Ee, Missus Dilara. Evet, söyle.
Dilara.
Evet.
Missus Dilara.
Evet. üç, iki, bir söyle.
Aşkım, annem aradı. Kuzenim İstanbul'dan geliyormuş Missus Dilara.
Missus Dilara?
Missus Dilara, benim de hemen annemin yanına gitmem gerekiyor. Ne olur onu sen karşıla, anneme gideyim sonra buluşalım, tamam mı?
Ben mi karşılayacağım Missus Dilara?
Evet, Missus Dilara'yı. Annem acil beni bekliyor, tamam mı? Missus Dilara seni bekliyor.
Evet. Gelsin Dilara havaalanının girişine. Dilara gel. Sen de havaalanına git. Hemen bir kağıt kalem. Prodüksiyon. Prodüksiyon hemen bir kağıt kalem verin. Ne oldu sana? Şey, prodüksiyon yaz ona, Missus Dilara yaz. Kağıda. Arkadaşım sen niye?
Hacı git git ya sen manitaya git ya ben yazarım.
Evet arkadaşım.
Bunu da ben Hollanda'dan getirmişim. Şarjlı.
Pislik yapma. Pislik yap.
Şarjlı kalem.
Evet, geç iki adım geri. Uçaktan iniyorsun ama uçak öyle sallayarak gelmiş ki tam inerken kokpitin kapısını açıp pilota posta koyuyorsun. Bu arada hemen bir erkek seyirci al sahneye. Hemen çabuk.
Bana göre bir erkek gelsin.
Çabuk, evet.
Geçmiş olsun.
Prodüksiyon ona da kağıt kalem verin. O da
Hoş geldiniz abi, merhabalar. İsminiz ne? Olur, geçmiş olsun.
ona da Missus Dilara yazsın. Prodüksiyon ona da ver kağıt kalem, Missus Dilara yazsın. Sen kokpitin önündesin. Evet. Sana diyorum arkadaşım.
Evet.
Kokpitin önündesin. Aç kapıyı, pilotla kavga ediyorsun.
Kokpitin önündeysem uçağın burnundayım yani. Havada duruyorum. Peygamberim ben herhalde.
<laughs> Arkadaşım uçağın içindesin. Kokpitin kapısındasın.
Uçağın kapısındayım.
Tamam, aç kapıyı.
Ne yapıyorsunuz lan burada üçünüz?
Hayır öyle değil arkadaşım.
Değil. Özür diliyorum.
Bayansın sen.
Bayanım ben.
Evet. Şu kokpitin kapısını beni niye sallaya sallaya içimi çıkardın de.
Ne yapıyorsun?
Şifresine giriyorum kokpitin.
Ya vur kapıyı, açar onlar.
Öyle bir kokpit yok.
Var, vur.
Ama o bir şey söylemem lazım.
Lan vursana kapıyı. Seyirci uyuma. Ya kim o?
Yok, yanlış oldu.
Arkadaşım. Kim o?
Benden önce biri girmiş içeri zaten.
Arkadaş.
<laughs> Ne kadar eğlendi. Evet.
Arkadaşım o zaman arkandaki hostesle konuş. Ondan öğren.
Ah canım, çok özür dilerim.
Hayır öyle değil. Nasıl açtırabilirim size de burayı?
Nasıl açtırabilirim size burayı?
Hayır hayır. Kapıyı gösteriyorum.
Kapıyı, evet pardon bir an kafa gitti.
Ha. Ya kim gülüyor?
Mert? Gel Mert, hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Olsun, olsun. Yurt dışından geldiğin için.
Arkadaşım evet. Şunu açtırt lütfen.
Evet, aç onu bakayım Mert.
Sen değil ulan, kapıyı açtır şu kaptana.
Ha. Kapı, o, kapı açık herhalde be.
Ee, kim o ya bu gerizekalı vurup vurup duruyor?
Bu insan gibi bir kaptan olmazsa buraya girersem namertim ben.
Arkadaşım!
Ya o ne?
Lan düzgün konuşan kaptan gördün mü?
Ya şu kadına bu cevap ya öyle bir şey yok.
O seni daha görmüyor.
O baksın orada, bak hanımefendi geliyor.
Peki tamam, de ki kaptan delikten bakındı. Aa, göster kendini delikten.
Tebrik ediyorum. Sen bir aç ben... Bu uçak kalkmaz buradan söyleyeyim.
Açmış ulan, açmış kapıyı.
Tamam. <laughs> Merhabalar. Ya ne, ne tar- enteresan bir inişti. Ne kadar sarsıldım ben yani.
Ee, siz ne bekliyordunuz? Aşağı indik normalde.
Sen ağzını yüzünü dağıtırım.
Arkadaşım! Hanımefendi e, ne bekliyordunuz?
Daha böyle yumuşak bir iniş istedim ben. Çünkü alışık değilim bu tarz.
Ben sert seviyorum.
O senin sıkıntın, yapacak bir şey yok.
Arkadaşım adama çıkışsana.
Ne?
Nasıl iniyorsun ulan aşağı falan?
Nasıl, nasıl iniyorsunuz?
Arkandakileri de arkana.
İnanılır gibi bir şey değil. Yani biz bilet alan müşterilere bu tarz bir saygısızlığı ben size hiç yakıştıramadım.
Ablacım yürüsene, uçağın içinde kaldık.
Ablanın
O değil lan, arkandaki konuşuyor.
arkamdaki mi konuşuyor?
Ablacım yürüsene ya, uçağın içinde kaldık. Kaptanla muhabbeti sonra yaparsın.
Nerede kaldık?
İn ulan gerizekalı in. Hiçbir şey ben sana diyorum sana.
İn lan gerizekalı, in. Sana diyorum gerizekalı.
Hayır ben diyorum.
Hayır, sana ya, yardımcı, yardımcı pilota diyorum.
Ulan ben gerizekalı diyorum.
Sen otur, sen in. Çok gerizekalısın ikiniz de.
Gerizekalı benim. Sen dinliyorsun.
Sen de otur lan aşağı.
Ar-
Ağzını bunu kırayım, uçağı komple indireyim ben uçağı.
Hayır.
Çok sinirlendim şu an. Bana ne yaptılar, bu hale getirdiler beni?
Gel uçağın kapısına, merdivenin başında dur. Bütün oksijeni, Londra'nın oksijeni içine çek.
Komple.
Evet. Hepsini
Bir şekilde atmam da lazım bu oksijeni.
arkadaşım hepsini diyaframa doldur.
Mert arkamda durma.
Çek oksijeni içine, al diyaframa. Ve ne olur?
Bütün oksijeni içine çekersen ne olur?
Bir kaçak olur herhalde.
Hayır. Enerji yüzünden çıkar.
Ah. Allah'ım Londra. Londra'da mıyım?
Evet. Mert, basamaklardan önce bir, sonra iki, sonra bir geri, sonra iki ileri ineceksin.
Allah.
Çok mutlusun.
Allah'ım o kadar mutluyum. Öyle gerzek inen bir kimse yok.
Evet, in aşağı. Müzisyen gel.
Niye böyle?
Gel buraya. Bir şey çaldığın yok zaten. Gel, gümrüksün. Tam kapıdan çıkıyorsun. <laughs>
Müzisyen kim? Excess baggage mi?
Ya bana... Arkadaşım ne olur yapma şunları. İlerletemiyorum. Evet, müzisyen, gümrüksün sen. Sen tam kapıdan mut...
Ama sen komple gümrüksün. Senden geçeceğim. Hadi hayırlı olsun.
Tam kapıdan çıkıyorsun. Tam çıkarken kapıdan gümrük bir anda ötüyor. Evet.
Niye? Bavul yok, bir şey yok. Niye ötüyor?
A, seni arayacak.
Au.
Böyle gelen bir geri zekalı İstanbul'dan mutlaka bir yerine bir şey saklamıştır.
Ben İstanbul'dan mı geliyorum?
Evet. Evet. Güle oynaya çıkıyorsun. Clara gibisin. Çık dışarı. Tam çıkarken öt. Püp.
Ah cebim çaldı.
Hayır ulan ne cebi?
Ha.
Sen tam önünden geçerken öteceksin. Sonra dikkatin çekilsin.
Dikkatim çekilsin.
Evet.
Benim çekilsin. Onun çekilmesin.
Evet.
O güvenlik, onun çekilmesin, benim çekilsin.
Haydi Clara. Evet, haydi Clara. Büp.
Ah üstünde bir şey var. Arayacağım.
Hayır arkadaşım.
Benim niye dikkatim çek? Onun o güvenlik o.
Ulan ben niye ötüyorum diyeceksin sen. Ben niye...
Ulan ben niye ötüyorum lan?
Hayır ulan ona değil.
Hiç anlamadık olayı, şu an anlamadık. Bu gümrük hep problem olmuştur.
Gel şimdi, gel tekrar.
Evet.
Üç, iki, bir.
Evet.
Clara. Büp.
Bana mı çaldın? Benden mi hoşlan?
Hanımefendi öne doğru ellerinizi uzatıp eğilir misiniz?
Ha. Herhangi bir yerde yayınlayacaksanız telif isterim.
Arkadaşım.
<laughs> Kapat, kapat. Boşuna batarya yeme.
Arkadaşım!
Bunlar hiçbir yerde yayınlanmaz. Kapat.
Ellerini kaldır.
Evet.
Öne doğru hafif eğil. Evet, öyle durun hanımefendi. Öyle durun. Evet, dön kadının etrafında.
Ve işte bir gün geçti.
Evet. Temiz. Buyurun. Ülkemize hoş geldiniz.
Temizse ne öttü? Allah rızası için. Sen bakma ona. Temizse ne öttü?
Müzisyen geç yerine, cevap verme.
Mantık.
Gümrüksün sen.
Niye vermiyor?
Geç yerine.
Te
Karışma benim filmime. Git kendi filmini çek geri zekalı.
çekeceğim, çekeceğim.
Evet. Çık kapıdan dışarı. Gösterin Clara'yı, şeyi, Miss Dilara'yla Missus Dilara. Kaldırın, evet. Arkadaşım ikisi de Dilara'yı almaya gelmiş. Hangisinin senin olduğunu git bul, kararlaştır. Git onunla. Buyurun. Aha bu arada şeysin, pıtırcıksın. Sevgi yumur, yumurcağısın sen. Londra'ya gelmiş Göztepe'li Dilara'sın sen.
İçin coşsun konuşurken, tamam mı?
Kentsel dönüşüm bizi de mi etkilenir? Göztepe'li Dilara.
Konuşurken için coşsun, tamam mı?
İçim coşuyor.
Alttan biri sana vuruyormuş gibi olsun.
Kapat, sen de kapat abi.
Arkadaşım!
Kapat.
Lütfen ya. Evet. Gel üç, iki, bir. Çık kapıdan dışarı. Kaldırın afişleri.
Aa, bunlar değil.
Arkadaşım! Arkadaşım git karşısında dur.
Tamam. Yeni yıkandım, o yüzden Miss Dilara.
Hayır.
Ne oldu?
Git karşısında dur. Mert'le Jess, siz de ona bakıyorsunuz. Kaş göz yapıyorsunuz birbirinize. Acaba bu mu değil mi? Yallah. Pıtırcık. Çık çık çık. Alttan alttan. Hayır ulan. Arkadaşım dedim ya, hafif alttan böyle sanki yere vuruluyormuş. Heh.
Ay. Geleceğim, hemen geleceğim, bir şey oluyor.
Arkadaşım. Arkadaşım bunu ufak ufak yaparsan bu senin karakterinmiş gibi olur.
Karakter olarak, evet.
Büyük büyük yaparsan başka yere gider.
Ha.
Evet.
Evet.
Evet gel. Pıtırcıksın. Bakın bakışın. Evet konuşun.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Clara ama yolluymuş.
Niye pislik yapıyorsun? Arkadaşım neden pislik yapıyorsun?
İçimde var.
Hayır dur orada.
Genetik.
De ki ben de Dilara'yım, ben de Dilara'yım. Hanginizin Dilara'sıyım? Söyle.
Ben de Dilara'yım, ben de Dilara'yım olmaz zaten. Zaten bir tane Dilara var.
Ya sen ne yapacaksın? Söyle.
Merhabalar, rahatsız ediyorum. Ee, ben Dilara'yım ama...
Merhabalar.
E, efendim?
Miss mi? Miss mi?
Gel kokla.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Evet hocam.
Bak, bak bir şey, sağ elin var ya. Sağ elini sağ kalçaya doğru atacaksın. Hani etekle beraber.
Ha.
Hayır, hayır. Sol elini sol kalçaya etekle beraber ama söylerken. Ben de Dilara'yım.
Zaten donu gördü mü tanır. İkisini de atarsam artık adam tanıyacak herhalde.
Hayır. Arkadaşım.
Dilara olmadığımı da anlar.
Arkadaşım. Ben de Dilara'yım, ben de Dilara'yım.
Evet.
Sen hangi Dilara'yı arıyorsun da sen hangi Dilara'yı bekliyorsun? Buyurun.
<laughs> İnanamıyorum. Ben de Dilara'yım, ben de Dilara'yım. Sen hangi Dilara'yı bekliyorsun? Korkacak bir şey yok.
Evet.
S- sen... Hayır, ben bu adamla birlikte gidemem.
Arkadaşım. Mert desene, İstanbul'dan bir Dilara gelir Londra'ya falan tarzı bir şeyler söyle.
Benim
Buyurun.
evet,
Tarzı. Bizde doneler bu kadar.
İstanbul'dan gelir bir Dilara da yani daha böyle mütevazi vesaire bekliyordum siz bu.
Mütevazi mi? Don giymedim. Daha ne yapayım?
Özenmedim bu gelişe.
Lord sen söyle kimi beklediğini.
Ben Miss Dilara'yı bekliyorum dedi.
Lord anlat anlat olayları anlat.
Ha, ben, e, ben, ben Clara'nın nişanlısıyım Lord. Siz onun kuzeni misiniz?
Evet kuzeniyim.
Tamam, ben de sizi karşılamaya geldim zaten.
O zaman Mert'i kırmadan ona bir hareket yap gönder. Hayır öyle değil.
<laughs>
Ne yapayım kırmadan, ne yapayım yani?
Ya o da Dilara'sını bekledi bulamadı ya.
Ay keşke sizinle beraber gelebilseydim.
Keşke.
Çeşe mi? Bunlar hep geçecek, o amino asitleri kesersen. Bunlar hep geçecek biliyorsun değil mi?
Tam gönder çocuğu alkışlarla.
Teşekkür ediyoruz kardeş, sağ ol.
Arkadaşım.
Ama çocuktan da hoşlanmış.
Arkadaşım yapma şunu.
Sağ ol.
Adımız çıkacak yarın.
Benim çıkar olsun. Gizlim saklım yok.
Mert kameramanları da öp. Gel buraya.
Mert, adettir bütün seyirci öpülür bizde. Bugüne kadarki bütün izleyiciler.
Evet şey Lord.
Evet.
Gördün sen onu. Sen Lord'sun tamam mı?
Gördüm.
Hiç şeysin yani böyle klas bir adamsın.
As.
Bizimki biraz hafif.
Yollu.
Hayır öyle bir şey demedim. Arkadaşım şimdi tekrar sen tanıştığımıza memnun oldum deyip elini uzatıyorsun.
Tırto.
Bunlar ağır çekimde oluyor. Arkadaşım senin dibin düşüyor çocuğa.
A.
üç, iki, bir buyurun.
A.
Komple mi? Değil.
Haydi evet.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de.
Sizi gideceğiniz yere kadar götürebilir miyim lütfen?
Seninle her yere gelirim ben.
Arkadaşım kızsın sen.
Evet.
Sesine ne oldu?
Yeter artık diyorum.
Hayır arkadaşım. Çok böyle şey pıtırcıksın sen.
Pıtırcığım ben. Ben de.
Evet şey bak alttan yukarı doğru titriyorsun arada bir.
<laughs> Ha. Beni karşıla karşılamaya gelmeniz çok zarif bir hareket.
Ah ne demek, ne demek. Yani benim...
Sana dokunduğu anda çok fena şeyler hisset arkadaşım.
Ay ay ay!
Hayır öyle değil. Sana dokunduğu anda hani heyecanlanan, aşık olan kız nasıl hisseder böyle?
İşte onu yapıyorum tam.
Ve dokunduğu anda buz kesersin tamam mı? Yani şey...
Sonra buz koyarım.
Tabii tabii buz olursun böyle.
Buz keserim.
Sanki seni he, dondurucudan çıkarmışlar gibi olursun.
Şey oluyor. Dondur.
Evet üç, iki, bir dokun eline.
Ha evet. Evet.
Ah ne demek. Ya benim kuzenimin kardeşi benim kardeşimdir. Ne oldu? İyi misiniz? Öp.
Arkadaş.
Bu kızda bir şey var.
Arkadaşım şunu yapma ne olur.
Ben de yavaş yavaş keşfediyorum.
Ne olur.
Tamam.
Peki götür beni bu diyarlardan.
Götür beni.
Hayır öyle deme. Götür beni.
<laughs> Bence de.
Adamla konuşuyorsun ama konuşamıyorsun. Evet.
Ay, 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 beni acaba...
Evet.
Ah! Göğüslerimi unutmuşum.
Arkadaş.
Şu an çok yavan hissettim.
Ya bunu niye yapıyorsun?
Belki de kabin basıncından.
Arkadaşım. Ulan kabin basıncından göğüs içeri mi kaçar?
Düşün işte. Nereden uçtuysam buraya.
Geri zekalı.
Kabin basıncı.
Arkadaşım.
Evet.
Lütfen yapma bak, bozma, ne kadar güzel gidiyordu.
Yapmıyor. Ben yapmadım bu.
Jess sen diksin.
Evet.
Göğüsler ileride. Evet. Kalça hafif çıkık.
Evet.
Evet. Evet. Lordsun sen. Busun. Evet. Kollar şeyden, omuzdan hareket ediyor. Dirsekten değil. Evet. Aynen. üç, iki, bir.
Geçmiş olsun.
Göster kolunu Jess. Onu değil Jess, öbürünü.
Geç.
Göster. Gir kola.
Kırılacak mı bu kol?
Tabii onu ileride kıracağız.
Evet, gir kola. Ve arabaya kadar götür. Prodüksiyon hemen araba yap. Arkadaşım adama şeyler söyle. Hani şeyle senin...
Hastayım sana.
Hayır öyle değil. Şey, kuzeniyle ilişkisi ne boyutta falan. Hemen iş, iş oluyorsun herife.
Kuze, kuze, ha, kuzeninle çok acayip bir ilişkimiz var. İki yıldır.
Arkadaşım değil. Senin kuzeninden onun nişanlı ya.
Ha benim kuzen onun ilişkisi.
Heh, evet.
Pardon ben onun kuzeni benimki sandım.
Kuzenini kötülü ona.
O var ya.
Arkadaşım! Hanımefendi ol önce.
Yemin ediyorum. Mucur olsa bu kadar asfalt.
Pisliksin lan sen, pisliksin.
Ama yine de yol yaptık.
Evet. Evet, söyle. Kötülü onu hafif hafif.
O ne be?
Lord'un arabası.
Sinema...
Aracım.
Lord'un arabası mı?
Evet. Buyurun, arabaya doğru giderken sen adama şey, kuzenini kötüle.
Ay inanır mısınız beni karşılamaya geldiğinizde çok sevindim. Fakat kuzenim hayatta böyle bir şey yapmazdı. Çünkü kuzenim insan değil. Beni sevmiyor, beni kıskanıyor, benim güzelliğimi kıskanıyor.
Aa.
Benim o inanılmaz vücudimi kıskanıyor. Biz bu dönemde vücut diyoruz. Henüz...
Anlıyorum. Vücut.
Lord aç kapısını.
Ah, lütfen miledim.
Ha ben de...
Buyurunuz.
Pardon, arabanınki miydi?
Buyurun lütfen.
Lord, Londra'dasınız.
Arkadan bakma da. Oo, orada da kamera var.
Londra'dasınız. Lan binsene şu arabaya.
Bineceğim, bineceğim. Bir rezaleti hazmedeyim.
Londra'dasınız. Ona göre arabaya binin.
Ee, o zaman. Ha sağa mı geçeceğim ben? Ha tamam.
Evet.
Ama direksiyon yanlış yerde duruyor.
Ya onu alırız o tarafa, bir şey olmaz.
Ha tamam, okey. Milady'm yanlış yere bindiniz, buyurunuz.
Arkadaşım sen sağa binince kork.
Ha.
Sağ değil, burası sol.
Tam sola binince kork.
Buyurun.
Allah'ım arabanın direksiyonu nerede?
Sağ tarafta. E, malum Londra'da trafik böyle akıyor. Buyurunuz.
İnanılır gibi değil. Bir yaşıma daha girdim. Ve inanır mısınız bu sandalyeye donla oturmak o kadar seri bir duygu verdi ki.
Vitesi, vitesi lady'ye ver ama önce göster. De ki e, vitesimi size verebilir miyim? Tutar mısınız?
E, Milady'm vitesi siz tutar mısınız? Siz kontrol eder misiniz?
Ne yapıyorsun?
Boşa aldım, çalıştırsın diye.
Evet. Çalıştır arabayı.
Ha, bu dönem ortada start stop mu var?
Eh, yeni çıktı evet.
Anladım.
<laughs> Peki tamam.
Evet. Ne yapıyorsun?
E,
Start stop var ama önden.
kuruyorum makineyi.
E camdan çıktın kurmak için.
Evet.
Ha.
Start stop var ama cam yok daha.
Tam yandan çık kur.
Tamam.
Söyle ama kadına yanlış anlamasın.
Neyi yanlış anlamasın?
Yok yok anlamam.
Ha tamam. E, malum arabalar önden kurulduğu için daha start stop teknolojisi gelmediği için ben önden...
Ay ben de heveslenecektim. Ha gidelim mi hep beraber? Bu alay yayın.
Benim şoförüm yok mu?
Yok, Lord'sun, şoförün yok.
Tamam.
Ya gene şeyde ön camdan girdin.
Hayır girmedim, geliyorum. Ha.
Tamam.
Adama bir şans verin.
E önce kapıyı kapayıp sonra oturdun.
Öyledir. İngiliz modellerinde öyle.
Ha.
Önce otur sonra kapıyı kapa.
Ha tamam.
Debriyaja bas. Ben hazır biri aldım.
Sen söyle o vitesi değiştirsin.
E, biri alır mısınız mileydim?
Bir de zaten.
Ha. E, o zaman ikiyi alın.
Dur orada geriye taksın.
Aa yanlış yola girdim galiba. Bir geri takar mısınız lütfen?
Evet yolda giderken arkadaşım sen adama doğru şey yapmaya başla, devam edersin.
Evet.
<laughs> Hayır öyle değil lan, girme.
Ha, pardon özür diliyorum, çok özür diliyorum.
Yo, estağfurullah.
Girme mevzuya hemen. Şey e, yürü. Yani kendini öv. Hayır hayır kendini öv.
Ha.
Şöyleyim böyleyim. Bu et, elbisenin altında.
Bir vites atarım Allah inandırsın.
Ha, hayır öyle değil.
Ha.
İşte iyi özelliklerinden bahset adama.
İnanır mısınız? E, şu ana kadar benim için inanılmaz zahmetlere girdiniz. Fakat ben hala isminizi bilmiyorum.
Aa estağfurullah. E, benim is...
Fürlah mı?
İngilizim ben, soyluyum ben.
Ama estağfurullah.
Peki estağfurullah. Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Ben Lord... He, Ford.
Ford.
Ford. Ben Ford. <laughs> Lord Ford.
Tamam.
Lord Ford'un çok garip tikleri var. Vücuduna sağ ayaktan sol omuza kadar kramp giriyor arada. Şimdi tam giderken tam giderken birden kramp girsin.
Tek değil o, hastalık o.
Gir kramp.
Ah, ah!
Girdi. Arkadaşım sen müdahale et, arabayı savruluyor.
Benden bu kadar hoşlandığınızı bilseydim.
Ay, ay, o benim kronik hastalığım.
Saçmalama. Şey Lord Ford söylesene.
Kor.
Hanımefendi hanımefendi diye.
E, ha, hanımefendi benim e, ba- bazen böyle sağ tarafıma bir kramp giriyor. Bu nasıl, nasıl geçer?
Geçer, o geçer hep.
Geçer.
Arabaya müdahale etsin. Söyle Ford.
E, direksiyonu siz tutar mısınız? Oh.
Direksiyonu kırdı zaten bana verirken. O yüzden Allah'a emanetiz değil mi?
Arkadaşım öyle olmuyor. Lord Ford al şunu eline. Bir daha baştan alıyorum orayı.
Tamam.
Lütfen.
Bak sen bir anda oh diye bir acıyla bağırıp ayağından omuzuna kadar, yani sağ ayağın ileri sol kolun yukarı kalkacak, tamam mı? Kramp giriyor, o sırada tut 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 diye bağırıyorsun. Sen de direksiyona yapışıyorsun arkadaşım. Oradan, tamam mı? Sağ tarafa. Evet üç, iki, bir panikleyin. Yallah.
Oh my God!
Tut tut desene.
Tutun, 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 tutun.
Dur, arabayla bir şey yaşıyor şu an, bölmek
Hayır arkadaş.
Tutun, lütfen, çok tut.
istemiyorum. Arabada çok hoşlandı herhalde.
Arkadaşım tutsana.
İnsan kendi arabasına bunu yapmaz.
Tut, tutun, bakın kaza yapacağız milady'm. Kaza yapacağız. Lütfen. Bu bazen bana oluyor böyle bir, bir kronik, kronik.
Lan heyecanlansana, panik yapsana.
Allah'ım çok heyecanlıyım. İlk defa...
Panik yap, panik.
Allah'ım çok heyecanlıyım. İlk defa...
Duramıyorsun, oturup oturup kalkıyorsun. Lan direksiyonu niye kendine çekiyorsun?
Düz tutun.
Adama doğru gitsene.
Adam da direksiyon işte. Ben kendim oturup kalkıyorum.
Tamam, çok panik yap.
Çok panik. Allah'ım ne yapacağız? Şu an gerçekten ölebiliriz.
Oh, oh my Lord.
Ben bunu hak etmiyorum. Oh my lord mu?
A Lord, my God.
Allah, ne saçma bir aile bunlar ya.
Panik ve o telaşla sen sağ sol yaparken orman yoluna girersin.
Orman yolu.
Allah'ım.
Aa, milady'm dikkat edin. Ormana giriyoruz. Forest. Bakın.
Direksiyonun anasını ağlattın zaten. Ön camdan çıktı. Bence ormana girelim artık. E, değil mi? İlişkimiz ilerledi.
Arkadaşım.
Ormana girmemiz lazım.
Ya Lord şuna desene. Oraya çevir, buraya çevir, ormana giriyoruz, el frenini çek falan derken arabayı yaslayın ağaca. Evet, üç, iki, bir buyurun.
Milady'm dikkatli olun. Biraz sağ. Biraz, biraz, biraz sola, sola kırk beş derece.
Biraz sağ, sola uzan bırak.
dokuzu çeyrek geçe. Evet, çok güzel.
El frenini çeksin.
Bir el freni çekin lütfen. Lütfen çekin, benim sol kolum. Evet, paralize oldu. Tamam.
Kayar araba cayık. Ta ağaca geçirirsiniz.
Oo.
Caik mi?
Oo.
Bence bu, bu tarz bir kaza hiç caik değil.
Arkadaşım vurursunuz, ön cama suratınız yapışır ikinizin de. Yapışın. Oradan konuşun. Ne yaptınız lan diye arkadaşım.
Şu an senden daha çok hoşlanıyorum.
Hayır.
Hani bu yönünü de tanıdım.
Hayır.